Evet, buradaki mantık arkadaşlar, ayakkabı numarası işin enstantane kısmı. Önce iki sayının toplamı e, kaç farklı değer alır? on altı ile on sekiz toplasak otuz dört. on altı ile yirmiyi toplasak otuz altı. on altı ile yirmi ikiyi toplasak otuz sekiz. on sekiz ile yirmiyi toplasak otuz sekiz. on sekiz ile yirmi ikiyi toplasak kırk. yirmi ile yirmi ikiyi toplasak kırk iki değerini alır. Baktığımız zaman altı mümkün durum söz konusudur. Bunların içerisinden altıda kaç olursa sonuç bir bölü üç olur. bir bölü üç olması için altıda iki olması lazım. Birbirini tekrarlayan iki tane olması lazım. Birbirini tekrarlayan otuz sekiz otuz sekiz numaralar vardır. Yani iki tanesinin toplamı otuz sekiz olanların genele olma ihtimali iki bölü altıdır. O da sadeleştirirse bir bölü üç olur. Peki otuz sekiz olanlar nelerdir? on sekiz ile yirminin toplamı. Evet, on sekiz ile yirminin toplamı otuz sekizdir. O zaman e, ayakkabı numarası on sekiz ile yirminin toplamı olan otuz sekiz numaradır diyeceğiz. Cevap C şıkkıdır.